Evet gençler, az önce Mondros'u imzalamıştık değil mi? Şimdi biz Wilson'a ne dedik? Savaşın süresini kısalttı, ateşkesleri hızlandırdı. Buyurun, diğer devletler hangi ateşkesleri yapmış arkadaşlar? Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Osmanlı. Farkında mısınız? Macaristan artık ayrı bir devlet, değil mi? Şimdi arkadaşlar buradan neyi bilelim ateşkeslerden? Bir kere Bulgaristan'ın yaptığı ateşkes otuz şey, üç Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Ahmet Hocam bu üç Ekim. Mondros otuz Ekim, değil mi? Gel böyle arkadaşlar. Tarihlerini yazayım. üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. on bir Kasım. Bu dört Kasım bin dokuz yüz. Siz tarih ezberlemeyin. Başka bir şey yapacağız biz sizlerle şimdi. Evet. Macaristan'da dört Kasım. Matematik beni yıpratıyor çocuklar. üç Ekim'de Bulgaristan neyi yapmış? Selanik'i yapmış. otuz Ekim'de biz Mondros'u yapacağız, değil mi? Buradan bir yere varacağız. Sonra Avusturya üç Kasım, Macaristan dört Kasım, Almanya on bir Kasım. Buradan çıkabilecek tek soru şu. İlk yapılan ateşkes. üç Ekim öncedir diğerlerinden. O yüzden ilk ateşkes deyince benim öğrencim neyi işaretlesin? Selanik. Bir kronoloji çalıştık arkadaşlar. Bekleyin. Barışlar çok önemli. Barışlar çok önemli. Baktığımız zaman Versay Antlaşması. Haziran bin dokuz yüz yirmi. yirmi diyorum arkadaşlar, çok pardon. Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Gördük mü? Evet. Avusturya'ya gel arkadaşım. Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Arkadaşlar Neuilly'e gel. Kasım bin dokuz yüz on dokuz. Bir yere varacağız. Trianon'a gel. Haziran bin dokuz yüz yirmi. Sevr'e gel. Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Matematik işliyor şimdi. İlk ateşkesi öğrettim. Biraz zor oldu ama <laughs> öğrettim. Gel şimdi Haziran öncedir diğerlerinden. Değil mi? O zaman buyurun. İlk yapılan barış. Hangisidir gençler? Versay. Versay'ı bilmezsen çağdaş Türk dünya tarihini öğrenemezsin. Versay'a göre Ren bölgesi tarafsız olacak. Versay'a göre zorunlu askerlik olmayacak. Kardeşi Avusturya ile birleşmeyecek.
Versay gördük mü? Tabii işte tüm bunları bilmezsen Adolf Hitler'i çağdaş Türk dünya tarihini öğrenemezsin. Saint Germain. Arkadaşlar Yugoslavya, Çekoslovakya, Macaristan bağımsız olacak. Tabii. Macaristan Trianon Antlaşması gördüğün gibi. Bulgaristan'a gel. Çok güzel soru. Makedonya bölgesini kaybedecek arkadaşlar. Makedonya bölgesi Yugoslavya'ya geçecek. Yugoslavya ve Yunan arasında paylaşılacak. Şimdi size öğretmem gereken şeyler var. Buyurun, hiçbir şey anlamadım mı? İlk ateşkes dersem Selanik, ilk barış dersem Versay. Versay'da Ren bölgesi tarafsız, zorunlu askerlik yok, Avusturya ile birleşmeyecek değil mi? Bize ÖSYM neyi soracak? Bize ÖSYM neyi soracak? Arkadaşlar bu barış anlaşmalarının ortak özelliğini soracak. Birincisi, bu barış anlaşmalarında askeri ve ekonomik kısıtlamalar var. Askeri ve ekonomik kısıtlamalar var. Ortak özelliği. Bir de bu barış anlaşmaları gençler. Hop. Hepsi taslakları nerede oluşturuldu? Paris Barış Konferansı'nda. Ahmet Hocam, Paris Barış Konferansı ne zaman? İşleyeceğiz şimdi gençler. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Peki kimi boş bıraktım? Sevr'i. Çünkü Osmanlı'yı tam olarak paylaşamadıkları için Paris'te bizim anlaşmamızın taslağı yoktur. Peki hocam Sevr'den neyi bileceğiz? dört S kuralı. Hocam dört S nedir? Gençler Sevr'in, Sevr diyelim, imzalandığı konferans, görüşüldüğü konferans San Remo'dur. San Remo Konferansı. Sevr'i imzalayan vatan hainleri Saltanat Şurası'dır. Bir de kronolojik bakımdan bakın son barıştır. dört S, Sevr, San Remo, Saltanat Şurası, son barış. Diğerleri nerede yapılmış arkadaşlar? Paris Barış Konferansı. Demek ki Dünya Savaşı'nda son nokta nerede konulmuş? Paris. Şimdi Ahmet Hocam biz bunları nasıl aklımızda tutacağız? Size birkaç kopya vereyim gençler. Mesela ateşkesler için bana ait bir şifre olsun. Benim semaver. Evet. Benim semaver. Belgrad. Değil mi? B'yi gördünüz mü gençler? Evet. Devam edelim. Belgrad'ı gördük.
Şuraya R yazacağız. R deyince Retondes, değil mi? Villa Giusti arkadaşlar. Mondros. Evet. Benim semaver derseniz en azından bakın Retondes, Villa Giusti, Belgrad, Selanik, bunlar ateşkes oluyor. Belgrad, Selanik, gözümün önünde bakın. Mondros, Villa Giusti, Retondes. Oldu mu? Ateşkesleri benim semaver diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Benim semaver. Okumayı biliyoruz herhalde değil mi? Değil mi? <laughs> Gel şimdi barışlara. Bunu da eski Amerikan Başkanı Obama son vites diye kodlayabilirsiniz. Bu sizi psikolojikmen rahatlatır. Mesela Osmanlı ne yapacak? Sevr Antlaşması. Bulgaristan ne yapacak? Neuilly. Arkadaşlar Almanya ne yapacak? Versay. Macaristan Trianon. Avusturya Saint Germain. Yani şu gıcık şeyleri, ateşkesleri şöyle yapacaksınız. Benim semaver yapacaksınız. Oldu mu? Barışları da arkadaşlar Obama son vites yapacaksınız. Barışların taslağı Paris Barış Konferansı. Kim hariç? Osmanlı hariç. Sevr Antlaşması'nda ne yapacağız? dört S kuralı. San Remo, Sevr, Saltanat Şurası, son barış diyeceğiz. Bu yapılan barışların, bu yapılan barışların gençler ortak özelliği askeri ve ekonomik kısıtlamalar getirmesi. Özellikle Makedonya'yı Bulgaristan'ın kaybetmesi. Bir de Versay çok önemli. Çok ağır bir anlaşma olduğu için İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlayacak olması. Tamam. Benim semaveri öğrendiniz değil mi? Biraz canlı yayında ürettim de ondan takıldım gibi oldu. Benim semaver Belgrad, Selanik, Mondros, Villa Giusti, Retondes. Okey. Serkan'ım kaydır beni. Paris Barış Konferansı. Değerli arkadaşlar, çok çok önemli bir konferans. Evet gençler. Şimdi yenilen devletlerin durumu nerede görüşülmüştü? Paris Barış Konferansı'nda. Paris Barış Konferansı'nda. Buyurun. Üç tane Paris bilin. Kırım Harbi'nden sonra Paris, Bir Dünya Savaşı'ndan sonra Paris, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris. Hadi o zaman Paris Barış Konferansı'na gelelim. Paris Barış Konferansı'nın arkadaşlar amacı bir, son paylaşımları gerçekleştirmek.
İki, yenilen devletlerin durumunu görüşmek. Üç, barışların taslağını oluşturmak. Arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda barışların taslağı var. Kim hariç? Osmanlı hariç. İki, Paris Barış Konferansı'nda dikkat, Dörtler Konseyi kurulmuştur. Ahmet Hocam, Dörtler Konseyi nedir? Gençler, Fransa, A B D, İngiltere, İtalya. Oldu mu? Bu Dörtler Konseyi'dir. Sonradan buna katılacak olan kimdir? Japonya'dır. İzlediğiniz en detaylı Paris Barış Konferansı olacak herhalde. Ama ben risk atmak istemiyorum gençler. Bu Paris Barış Konferansı'nda ilgili bilmemiz gereken detaylar var. Bir kere, bir kere bu konferansa katılan azınlıklar Osmanlı'dan, azınlıklar bunlar cemiyet ya da temsilci olarak gönderiyorlar. Bunlar Osmanlı'dan ayrılmak için Wilson'un hangi maddesini kullanıyorlar? Bir, nüfus maddesi, biz çoğunluktayız. Ya da self determinasyon, kısa yazdım. Kendi kendini yönetme, değil mi? İki, bu konferanslarda gençler Hrisontos, King Green gibi aleyhimize olan raporlar sunuluyor. Osmanlı ilgilendiren kısmı bu. Osmanlı bunlara bir tepki gösteriyor. Arkadaşlar çok güzel bir detay. on iki Şubat muhtırası. on iki Şubat bin dokuz yüz on dokuz muhtırası. Hocam bu çok detay diyorsunuz. Arkadaşlar Ö S Y M sana bunu böyle sormayacak. Ö S Y M sana diyecek ki Osmanlı'nın on iki Şubat bin dokuz yüz on dokuzda muhtıra yayınlayarak tepki gösterdiği kararlar aşağıdakilerden hangisidir? Şubat ya bu. Bak işte bu da Ocak. Anladınız mı? Sana on iki Şubat muhtırası nedir diye sormayacak. Seni rahatlatacak soruda ama zeki olacaksın. Paris'in tarihini bileceksin. Osmanlı'nın on iki Şubat bin dokuz yüz on dokuz muhtırası, muhtırası ile aşağıdaki konferanslardan hangisinin kararına tepki göstermiştir? Harika bir soru. Okey. Şimdi kararlarına devam edelim. üç. Değerli arkadaşlar, Milletler Cemiyeti kuruldu. Cemiyet Akvam kuruldu. Peki kurulması fikri Wilson'du. Amerika ortaya attı. Amerika üye olmadı. A B D yok. Bu detayı da kaçırmayalım. Çünkü küsecek. dört. Manda himaye resmen kabul edildi.
Bak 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 bak. İşte Amerika bu yüzden gençler. Manda himaye kabul ediyorsa en karlı çıkan kimdir arkadaşlar? Bunlardır değil mi? Yani İngiltere, Fransa'dır. beş. Amerika dediler ki Doğu Anadolu'da A B D mandasında bir Ermeni devleti kur. En tehlikeli arkadaş kimdir çocuklar, gençler? Benim canım bugün hiç ders çalışmak istemiyor. Sen de çalışma ki içi rahatlasın. En tehlikelisi. İkincisi sınav sonuçlarını saklayanlar. Oldu mu? Üçüncüsü bir fırtta sen çek. En tehlikeli model. Al. Amerika diyorlar ki bir fırtta sen çek canım, mandanın tadına bak diyorlar. Anladınız mı olayı? Amerika bunu kabul etmeyecek. Tekrar kendi kabuğuna çekilecek. Bu sefer Amerika Paris'le beraber kabuğuna çekilince kendine bağlamak için ülkelere borç para verecek. Gerizekalı paralarını alamayacak. Bu sefer yirmi dokuz krizi çıkacak. Anlatacağım. altı. Antep, Urfa, Maraş. Dikkat. Musul karşılığında kime geçecek gençler? İngiltere'den Fransa'ya. Bakın bu bir sorun değildir. Bu beraber anlaştıkları bir şeydir. Antep, Urfa, Maraş, Musul karşılığında İngiltere'den Fransa'ya geçecek. Çünkü Musul'u İngiltere nefsine hakim olmadan işgal etti. Normalde gizli anlaşmada yoktu orası. Irak vardı, orası yoktu. Teselli bulsun diye Fransa'ya verdi. Problem yok. yedi. Evet, iki bin yirmi üç K P S S sorusu geliyor. Çıktığı için anlatmadık. Biz zaten anlattık. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık arkadaşlar. Rahat olun. yedi. Daha önce İzmir İtalya'ya verilmişti. Kime verildi? Yunan'a. Bunu kim destekledi? İngiltere. Çünkü neden? Akdeniz'de güçlü bir İtalya görmektense, Kıbrıs'ı riske etmektense zayıf, küçük, kendine bağlı Yunanistan'ı tercih etti. O zaman dikkat. Böyle olursa oh İtalya ne olur çocuklar? Küser. O zaman buyurun. İtilaflar arası ilk görüş ayrılığı nerede ortaya çıkmıştır? Paris Barış Konferansı. Gençler bu Ocak ya. beş ay sonra Mayıs'ta da İzmir işgali uğrayacak. Anlatacağım şimdi sizlere. Oldu mu? Evet, size çok detay bir Paris Barış Konferansı anlattım. Burada on iki Şubat muhtıramızı unutmayın. Dörtler Konseyi'ne sonradan kim üye olmuş? Japonya üye olmuş. Lisans, ön lisansla gelebilir. Ö S Y M üç dört tane zor eleyici soru haklarını buralarda kullanabilir arkadaşlar. Buyurun. Benim semaverden bağladık. Obama son vitesten bağladık. dört S kuralını öğrettik. İlk ateşkes Selanik, ilk barış Versailles dedik. Değil mi? Bunları bildik arkadaşlar. Tabi burada Rusya'nın savaştan çekildiği anlaşmayı da biliyorsunuz. Brest-Litovsk. Şimdi Dünya Savaşı'nın sonuçları diyelim arkadaşlar.
Bir. İlk çekilen ülke. İlk çekilen dersem Japonya. Bak buraya. Avrupa'dan ilk çekilen dersem Rusya, ihtilal çıktığı için. Bak buraya. İttifaktan ilk çekilen dersem Bulgaristan. İki. Gençler, manda yayıldı. İngiltere, Fransa güçlendi. En karlı çıkan sizce kimler oldu? İngiltere, Fransa ve Uzak Doğu'da Japonya. Zaten Japonya birazdan kuduracak. Asya, Asyalıların diye çağdaşta anlatacağız. Dört. Ağır anlaşmalar neye sebep oldu gençler? İkinci Dünya Savaşı'na. Beş. Rejimler değişti. Nerede değişti? Almanya'da, İtalya'da, değil mi? Faşizm, Nazizm. Burada bir de gençler Rusya'nın da savaş sırasında. Bolşevik ihtilali olduğunu unutmayalım savaş sırasında. Altı. Sivil savunmanın önemi arttı. Çünkü cephe kavramı değişince sivil savunmanın önemi artacak. Yedi. İmparatorluklar parçalandı. Yeni devletler kuruldu demeyeceğim. Size değişik anlatacağım gençler. Kim kimden ayrıldı? Buyurun. Almanya parçalandı. Avusturya parçalandı. Rusya parçalandı. Değil mi? Osmanlı parçalandı. Almanya'dan ayrılıp kurulan kimdir gençler? Polonya'dır. Avusturya'dan kimler ayrıldı? En kolayını yazıyorum. Macaristan, Yugoslavya, Çekoslovakya. Tabii. Hatırlarsanız Rusya'nın izlediği panislavizmden bu rahatsızdı. Niye rahatsızdı? İçinde Slavlar olduğu için. Bundan dolayı bakın Slav kökenler ayrıldı. Rusya, Letonya, Estonya, Ukrayna. <laughs> Evet, gazlıyorum size erkekler. Letonya, Estonya, Ukrayna arkadaşlar.
Azerbaycan, Ermenistan çok kısa bir süre bunlar bağımsız oldu. Daha sonra hepsi S S C B olacak. Osmanlı'dan zaten otuz sekiz tane devlet kurulduğu söylenir. Evet. Paris Barış Konferansı'nı gördük. Dünya Savaşı'nın sonuçlarını gördük. Arkadaşlar kim kimden ayrıldı tek tek anlattık. Değil mi? Mandanın yayıldığını gördük. Şimdi bir tahtamızı hazırlayacağız. Nereye işgal edeceğiz gençler? İzmir'i işgal edeceğiz. Tamam. Az sonra.